Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty'li, gördüğünüz üzere şirinlerli ve adını bilmediğim bir çizgi film karakterli, karakterli ve Kinder Joy'un yumurtalarını açacağız. Ben dayanamayıp arkadaşlar şu yumurtalardan bir tanesini açtım. Bir taktik varmış galiba. Ee, ne kadar ağır alırsanız e, o kadar böyle karanlıkta bunlar parlayanlar çıkıyor size. Şimdi arkadaşlar şöyle ben şunu şuraya koyayım. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Açalım bakalım. Şimdi sizi A S M R ile birlikte yan yana bırakacağım. Aa, aa! İnanamıyorum. Oha! Ya şaka mısın? Çok tatlılar. Allah'ım. <laughs> Yiyeceğim galiba, bakın. Şöyle şunların üçün, üçü falan var. Böyle. Ee, ben normalde gördüğüm zaman bunların etiketleri farklıydı arkadaşlar. Zaten belli oluyordu bunların farklı olduğu. Neyse. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. E, bu ne? Kutumuzu çıkartalım. Çikolatalarımızı koyalım. Bu ne? Ay. <laughs> Huysuz Şirin galiba. Şöyle. Tam benim karakterim. <laughs> Bakalım. Ben e, şunlardan istiyordum arkadaşlar, bunlardan. Ya da bu da olabilirdi ama galiba Şirin'e yokmuş. Annemle ben Şirin'e olabilir diye almıştık. Neyse. Şimdi şu adını bilmediğim çok tatlış olan e, bu kutuyu açacağız. Bakalım ne çıkacak. Şunları da alalım. Aa, çok kırıldı. Hı. Bu kadar çikolatayı ne yapacağım bilmiyorum.
Aa! <laughs> Anne sen bunun ne olduğunu biliyor musun? Ben bilmiyorum. Anne?
Bu mu bu?
Ah! <laughs> Düştü.
Bu o çizgi filmde bir kız.
Hmm, sen izlemiş miydin hiç?
İzledim evet. Açar izleriz.
Çok tatlı. Merhaba. Merhaba. Ve sonumuza geldik arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Bir dakika, bunu açmamış mıydık? Ha yok, açmıştık, pardon. E bir dakika, şunun etiketlerine bakmadık arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Aa, bu farklıymış. Bir dakika. Hangisinin biz? Ay pardon. <laughs> Bakayım. Ha. Arkadaşlar. Şunlar da çıkabiliyormuş. Büyük ihtimalle nadir. Çünkü böyle ayrı ayrılanlar nadir oluyor. Allah'tan bana bunlar geldi. Şöyle. Böyle bir sürü. Şöyle gördüğünüz üzere oyuncaklarımız böyle. Arkadaşlar benim e, yani çoğu zamandır böyle çekmediğim bir şey var. Ben Kinderlerin hepsini şu ana kadar aldım. Hepsini demeyeyim de çoğunu arkadaşlar biriktiriyorum. Bunun için bir video yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Ne o çıktı bu arada. Ha. Aa, çok güzel. Var ya, bu arkadaşımda vardı bunun morlusu. <laughs> Yırtmayalım. Neyse bunu ben sonra halledelim. Hallederim. Bakalım. Şöyle arkadaşlar nasıl yapılacağını gösteriyor. Bence böyle çantamıza koyulacak bir şey bakın. Şöyle yeri var. Hatta belki ipi vardır. Yok, ip yokmuş. Şimdi bunu koyacağım. Bakalım. Koyabilecek miyim? Ben koyamam. <laughs> Anneme koyduracağım bir dakika. Koy anne. Sen iyi yaparsın bu işleri. Oldu. Hı. Güzel oldu. Şöyle arkadaşlar, annem güzel yapıştırıyor gerçekten. Bu kız hem çok tatlış hem de tam benim tarzım. Bakın şuradan açılma yeri bile var.
Şunlar ne ben anlamadım.
Bunlar anne. Bunları ters çeviriyorsun. Ee, bir dakika şunları ben şu anda heh.
Makasla kessen daha iyi değil mi? Yırtılmaz hem.
Bir dakika.
Yırtılma. Makasla kessem dediğim gibi daha iyi ama uğraşamayacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker şöyle koyuyorum. Bunun olayını şimdi size göstereceğim. Bilenler vardır belki ama annem bilmediği için ben ona göstereceğim. Şöyle üçlü üçlü kartlar hazırlıyoruz. Şu ikisini altına da koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bununla bunu seçtim. Bakalım. Yanlış. Kapat. Bununla bunu seçtim. Bakalım. Yanlış. Bununla bunu seçtim. Doğru. Bununla bunu seçtim. Doğru. Bununla da bunu seçtim. Bunun gibi bir şey.
Hmm, bulmaca.
Aynen bulmaca.
Onu içine koyuyorsun, saklıyorsun. İstediğinde oynuyorsun. Öyle bir şey.
Aynen. Arkadaşlarınızla oynamak için. Güzel bir şey. Ben eskiden bunları kodlarına göre almaya çalışıyordum ama kodlarındaki neredeyse hiçbir şey çıkmıyordu arkadaşlar. Yani kodları büyük ihtimalle yalan bunların. Çünkü ben bu kutuyu açmadan önce baktım ve bunda pembe e, kalpli anahtarlık diyordu ve kalpli anahtarlık falan çıkmadı gördüğünüz üzere. Şöyle tatlış bir şey çıktı. Ben buna ip bağlayıp çantama asacağım. Şimdi arkadaşlar tam olarak bu kadar ve bu kadar çikolatamız <laughs> oldu. Bunları süt ısıtıp içine de koyabiliriz. Bunun gibi bir mantık da vereyim size. Aa, düşüyor. Neyse şimdi karakterlerimizi gösterelim. Şunun hiç çıkacağını var ya tahmin bile etmemiştim. Çok güzel.
Altın rengi.
Evet, altın rengi. Bu da karanlıkta parlıyor arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle. Normalde e, ben böyle baktığımda hiç böyle değildi arkadaşlar. Çok iyi bu arada.
Işığı açayım mı?
Işığı aç. Aa, arkadaşlar gerçekten çok iyi bu arada. Ben bu kadar parladığını hiç bilmiyordum. Bir de şöyle bir şans eseri. Şu ikisi aynı çıktı. Biri altın, biri de normal. Evet arkadaşlar şimdi flaşı açtık. Şöyle e, bir karakter çıktı. Bu kızın adını bilmiyorum ama çok tatlış olduğu kesin. Ben şöyle bir şey buldum. Bunun ürünleri biraz kalitesiz geldi bana. Ee, ama yani <laughs> güzel bence. Başka şunu da bulalım. Bu aralarından en beğendiğim oldu. Şimdi bunları nereye koyacağım? Şuraya koyacağım arkadaşlar. Tam olarak şöyle şurada. Böyle teker teker gösterelim. Ay düştü. Normalde bunların e, şimdi göstereceğim size.
Normalde bunların bunlusu vardı. Var ya. Bunlar kayboldu.
Şu neydi?
Şu.
Şu siyah olan. Bir de onun adı bir şey diyordun sen.
Hello Kitty değil.
Yok, siyahlı.
Ya Kuromi yok, bu Kuromi değil.
Hmm, çok benziyor.
E, benziyorlar evet. Şöyle bir sürü etiketimiz oldu. Etiket.
Bunların hepsini biriktiriyordun sen. Şunlardan en az yirmi otuz tane var.
Evet. <laughs> Hatta şu anda evet erkek de alıyorduk.
Erkek de alıyorduk arada, değişiklik olsun diye. Ben çok beğenmedim şeylerini ben.
Ben şunları beğendim.
Ben bence bana sorarsan kalitesizden şeye doğru sorarsan bence benim fikrimi sormak istersen en kalitesizi en kalitesizi şu Kinder'inki.
Ya.
Hiç beğenmedim yani.
Ya çok güzel.
Boş, çok saçma bir şey. Bunun yerine yirmi lira daha verip bu arada bunları elli liraya aldık. Bu ne kadardı? Bu da mı elli?
elli.
Bu da elli.
E, hepsi elli idi.
Bu da elli. Bu otuz lira mıydı? yirmi dokuz lira.
otuz.
Aynen.
Bir tane daha şu Hello Kitty'lerden alsaydık.
Şurada da Zülal'in çizgileri.
Ya da bundan aynen.
Şimdi ben en, en bu en kalitesiz. Ben söyleyeyim şunu.
Bu ben bu arada bence aynen.
Şu ikinci sırada. Şu ikinci sırada en kalitesiz. Sonra bu en kalitesiz.
Bence en kalitelisi bu.
Sonra bu. Bu da özelliği olduğu için bunu bir numara yapmak istiyorum ben.
Nasıl bir numara?
Bir numara bu yani.
Ha, bir numara.
En iyilerine birinci kalite bu.
Evet.
Sonra arkaya doğru şey yapalım.
Bakın simli arkadaşlar, fark ettiniz mi?
Bakayım. Onu fark etmedim. De yani gece şey olması, ışığı kapattığında çok iyi.
Çok gözükmüyor.
Bak gene kapatayım mı?
Evet. Kapat bakayım.
Dur bakayım. Bir, iki.
Aa, dur.
Ama flash yapalım.
<laughs> Flash vardı, bir dakika.
Flaşı kapattık.
Bakın arkadaşlar. Bir de normalde de çok iyi gözüküyor.
Ay çok iyi ya.
Bak anne. Annemi gösterdim arkadaşlar.
Evet, çok iyi.
Var ya, alırsanız böyle alın, böyle elinizde nasıl durması gerekiyor?
Mükemmelmiş.
Yani büyük büyük durması gerekiyor arkadaşlar. Ee, bayağı bir büyük durması gerekiyor böyle elinize aldığınız zaman şunun kadar falan ağırlığı olması gerekiyor. Dikkat edelim buna bence. Ee, ben
Yani şey diyor, ne kadar ağır olursa bunun çıkma ihtimali o kadar yüksek.
aynen.
Aralarında tartın demek istiyor.
Evet. Onun gibi biz mesela tarttık.
Anladım.
Ben e, bunu
Keşke alırken gösterseydik şey A V M şeyden, mağazadan.
keşke alırken gösterseydik. Oh, şöyle bir sürü çöpümüz.
Yiyelim şunları da, çok acıktım.
<laughs> Bir sürü her şeyimiz oldu.
Hadi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir şey unuttuk. Bekleyin. Aa! Az önce bir sorun yaşadık ama bu sorun geçti. Bir şey fark ettim.
Hmm, yansıyor aşağı.
Ya.
Masada, evet, çok güzel güzel. Sen gece bununla uyursun şimdi.
Bu ne?
Bu da karanlıkta yatmıyordun.
Bak.
Çok iyiymiş.
Çok iyi.
Evet.
Alırsanız bundan alın. Bay bay.
İnşallah size de çıkar.
Abone olun. Muah.